Rabbimizin bebekler anne karnından rahatça doğabilsin diye şu kafatası tasarım ayrıntısına şaşıracaksınız. Yeni doğan bebeklerde kafatası kemikleri birbirine kaynamamıştır. Bu boşluklu yapılara fontanel yani bıngıldak denir. Kemikler arasında sutura adı verilen esnek fibröz bağ dokular bulunur. Bu yapılar sayesinde bebeğin kafatası doğum esnasında dar kanal olan anne rahminden çıkarken yoğun baskıya karşı esneyebiliyor. Yani kafatası doğum kanalından geçerken geçici olarak uzuyor, sıkışıyor ve ovalleşiyor. Doğumdan birkaç gün sonra ise ilahi inayetle şekli tekrar normale dönüyor. Eğer Rabbimiz kafatasını bıngıldaklı olarak esnek yaratmasaydı, bebekler doğarken anne rahim ağzına ciddi zarar verecek, hatta doğum imkansız olacak ve hatta bebekleri anne karnından çıkarmaya zorlarken beyinlerinde ciddi hasarlar meydana gelecekti. Normalde artık koca dokuz ayın sonunda bebeklerde sert bir kafatası beklerken, Rabbimiz tam da bu noktada adeta rahmet mührünü basarcasına bu ilahi yardımı yaratıyor. Ve Rabbimiz bebekler doğduktan sonra bebeklerin beyni darbelerden zarar görmesin diye hemen kafatasını sertleştirerek adeta kör gözlere parmağını sokuyor. Ne yazık ki buna rağmen hala insanlar Allah'ın varlık delillerine karşı yine de kör kalabiliyor.